Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu habibuhu ve resuluhu. İlahi ente maksudi ve zâke matlubi ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Sizi çokça yorduk. Aramızda misafirler var. 7-8 saat yolda devam ettiler. Bunun için kısa keseceğim. Cami hakkında bu fakirin başından geçenleri anlatayım da camiye yardımın faydasını öğrenin. Üç insanın amel defteri kapanmaz. Öbür aleme cari hesabı kapanmaz. Burada bankaya hesap açtırıyor, öldü müydü kapanıyor diye. Ama bu öyle değil. Rabbimin cari hesabı kapanmaz. Kimi? Salih bir evlat yetiştirdiyse, o salih evlat ibadet, taat, zikrullah yaptığı müddetçe annesini, babasının annesine, babasının annesine, babasına ne yapar? Salih evlat yetişti diye amel defteri kapanmaz. İkincisi de alim olup da bir eser yazarsa, o eserinden insanlar okur da hidayete gelirse, o hidayete gelen ibadet yapan insanlar çoğaldığı müddetçe o mübarek eseri yazan insanın da ne yapıyor? Amel defteri kapanmıyor. Üçüncüsü de cami yaptırma, medrese yaptırma, İmam Hatip okulu, Kur'an kursu, Allah ve Resulünü zikreden, ibadet eden, tefekkür eden bir haneyi, bir yeri yaptıran insanların da amel defteri kapanmaz. Bu vaazları ve nasihatları dinledik. Nevşehir'imizin de kohne bir semtinde, sonradan Allah-u Teala bize de bir yer verdi, bağımızın yanında oldu. Biz de oraya ev yaptırdık. Yine aynen o cami komşumuz oldu. Cami yaptırıyorlar. Hoca Efendi bu şekilde vaaz etti. Cuma günü bu fakirde dedim ki ya Rabbi, Cuma'dan sonra ne satarsam, ne kadar satarsam satayım, bu sattığımı götüreyim de hiç olmazsa şu cari hesabı kapanmasın. Uşaklar yani televizyona bakar, ölen avradına, çoluğuna, çocuğuna derken unuturlar. Geldik Cuma'dan sonra hakikaten öyle bir satış oldu ki haddinden fazla. 4-5 bin liraya geceze giderken 4 bin liralık satış yaptım. Şimdi parayı elime aldım.
Nefistir. Ya bir ayda sen 3000 lira ödüyorsun. Bir günde 4000 liralık satış yaptın. He, bundan İstanbul'a git de mal al şu kadar kazan. Aydan aya 1000 lira bir de kurtul. Yok ya, ben nezir ettim. İyi, Allah-u Teala bugün satış verdi. Bugün vermem lazım, ne istiyor? Yok, yok diyor ya, ne yapacağım? Sen hele şöyle yap, öyle yap, aman bir cihat yaptık ki sabaha kadar. Gece uyuyor, uyanıyor, yine bana diyor ki aman ha, sen uykunu kaçırdın, parayı verme. Gitti işte, Kayseri'den mal al, Konya'dan mal al, şunu al, bunu al. Ey nefis, hadi şimdi görürsen Allah benden sonra nezir ettim, söz verdim. Götürdüm adamlara, şu 4000 lira deyince o zaman tüccarları vermiyor parayı. Adam şafak attı, şöyle baktı, Allah rahmet eylesin Hacı Efendi. Ya dedi, Abdullah Efendi benden eğlenmiyor. Öyle mi? Benden eğlenmiyor. Herkes işte 25 kuruş veriyor, 50 kuruş veriyor, 100 kuruş veriyor. Sen kalkıyorsun bu kadar para, arkadaş ben nezir ettim, sen ne yapacaksın? Ha? Kes mahpusu. Mahpusu kesti, huf dedim ona, bitti nefis. Bir daha gelip doğru alamam. Geçti. Şimdi sevindim. Ruhum seviniyor, nefsim üzülüyor. Rüyamda iyiliğinden buraya. Öldüm. Beni aldılar götürdüler cennete. O kadar güzel ki dediler ki şu cennette Ali el Murtaza radıyallahu anh Hazretleri var. Getirdiler ben oraya. Yalnız çeneme kadar geliyor duvar. Çenemin yukarı tarafı duruyor şöyle. Ali el Murtaza o kadar güzel. Buğday benizli, ince kaşlı, pırıl pırıl. Sakallarının şu tarafları biraz ağarmış. Kolları çıplak, elinde bir keser. Şu ceviz ağacından işlemeli antika. Bazen gidersiniz Bursa'da var, eski camilerde var, İstanbul'da da var, işlemeli. Şu minberlerini işlerler, onun gibi işleme ellerinden bir köşk yapıyor, yer yapıyor. Selam verdim. Aleyküm selam Abdullah. Dedim seni gördüm elhamdülillah. Gözümüzün nuru Hasan'la Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri nerede dedi? Dedi ki onların da köşkü şurada ileride. Biraz işleri var. Onlar da gelecek dedi. Şimdi ben onlar gelecek diye bekliyorum. Dedim ki bu yaptığın nedir dedim. Sarayı gayet güzel. Bu nedir? Abdullah Efendi bu da sana bir köşk.
Allah Allah. Öyleyse dedim, ben de geleyim. Duvarı bekliyorum, çıkamıyorum. Şöyle azıcık bir yüksel, ne kadar gitsem, şimdi iki eliyle beni döşümden gitti. Bir sefer şöyle bir gitti, üçüncüye bir daha gitti. <clears throat> Senin dedi vazifen var daha. Sen bu vazifelerini yap. Yine buraya geleceksin, o zaman da ben burayı bitiririm. Beni Ali Murtaza Radyo'nun Hazretleri kendi cennetine kabul etmedi. Beni eliyle gitti. Aman ya Rabbi benim halim ne olacak? Yine ağlamaya başladı. Eyvah dedim, beni kovdu. Uyandım ki ağlıyor. Bekir Efendi camisinde de zikir yapıyor. Arkadaşlar dedim, Çorum'a gidecek var mı? Bindik minibüse arkadaşlarımla beraber. Geldik Çorum'a, üstadımıza selam dedik. Soracağınız var mı? Efendim bir anlatacağım var dedim. Rüya gördüm, hayırlı hayırlı inşallah. Rüyanızı hayırlı hayırlı inşallah demeyince kimseye anlatma. Otur evladım dedi. Hayırlı hayırlı inşallah. Mesele böyle oldu, böyle oldu. Ali Murtaza benim döşüme gitti. Ben dedim, oldu. Hupur hupur ağlamaya başladım. Sübhanallah dedi. Sübhanallah, maşallah. Evladım dedi, öyle değil. Senin gördüğün, düşündüğün gibi değil dedi. Niye dedi? Nasıl oluyor efendi? Alemi oldu, eline gitti. Git, gelme, git, gelme. Evladım bir hayır işlemişsin. O hayrı Allah-u Teala Hazretleri kabul etmiş. Sana koşuda yapıyor. Yalnız sen gelme, senin işin var diyor. 5 parmak, 5 daha 10 parmağıyla gitmiş, 10 sene ömrü uzamış. Bir daha varmışsın yine 10 parmağına gitmiş, 20 sene oldu. Bir daha gitti, 30 sene daha ömrü var evladım. 30 sene içerisinde de dini mübin İslamiye bu sevginle devam edeceksin. Devam et oğlum. Tebrik ederim dedi. İnsanın dedi canı yandığı zaman olur. Kim ki Allah'la alışveriş yapar, Allah ona cennet bağışlar. Hemen Hazreti Talha'nın bir şey varmış, tarlası. Tarlanın içerisinde hurma. Mekke yolunda. Ya Resulallah, ben Allah'la pazarlık yapacağım o cennet için diyor. Nasıl pazarlık yapacaksın ya Talha diyor. Benim falanca yerimi Beytülmal'e bıraktım diyor. Hurmalığımı. Canı yanacak şekilde en kıymetli hurmalık olmuş.
Biliyor o an cennetle müjdeleniyor, ayet geliyor. Ben o Hazreti Talha'dan razı oldum, ona en güzel cenneti verdim, benimle pazarlık yaptı diyor. En sevdiğini, ciğeri yandığını verdi diyor. Şimdi kardeşlerim biraz şöyle ciğerimiz yanacak kadar da camilere yardım yapalım. Geçen sene Nevşehir'de benim küçük kız çocuğu rüya gördü. Hayırlı hayırlı inşallah dedim. Baba dedi, kalenin dedi tepesinden bir yer var. Oraya dedi Hazreti Resulullah Efendimiz geldi. Kervan oraya kondu. Seni çağırdılar. Emine anamız hastalanmış. Abdullah Efendi'yi çağırın da selam versin. Ben burada öleceğim, buraya gömüleceğim demiş. Sen de geldin diyor, öyle bir yanı sedayla diyor, bir selam verdin. Ağlamadık insan kalmadı. Resulullah Efendimiz'in annesi vefat etti. Oraya gömdüler. Sübhanallah. Bir meczup ihvanımız var. O da geldi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri o kalenin orada yeri. Yavrum buraya bir cami yaptım. Tam kıbleye karşı geliyor. He, Altınoluk tam karşısına geliyor bura. Şu cami kıblesi güzel, diğerlerinin kıblesi düzgün değil ama niyetleri iyi olduğu için Allah onların kıble sevabını veriyor. Ondan sonra bir daha geldi, bir daha rüya gördü. Diyor kendinden öyleyse ne yapalım? Gidelim, gittik. Bizim belediye başkanı, diğer arkadaşlar da ziyarete geldilerdi Ramazan öncesinde. Dedim ya böyle böyle camimiz çok ama kalenin burada hiç cami yok. Oraya iki şerekeli mahya asalım. Şehri Ramazan hoş geldin. Kadir gecesi hoş geldin. Mübarek geceleri lambalarla ışıklandıralım. Gelen turistler olsun, gelen orada diğer insanlar olsun, abdestini alsınlar, namazını kılsınlar. Bizim de bir ihvanımız var, o da söz verdi, emekliyim ben. Fahri imamlık yapacağım. Saat 10'a kadar yatsı namazından sonra yine de bir saat orada Kur'an okuyacağım. Sabahlarda Kur'an okuyacağım, camimizi açık tutacağım. Dedi, biz de dedi inşallah oranın dedi yıkılmasını, harfiyatını alalım. Çimentodan da size yardım ederek, sudan da yardım ederek, bizim de katkımız bulunsun. Hakikaten çok güzel olur. Bir şöyle sembolik cami olsun.
İyidir, müftüye söyledim, müftü dedi oralarda yok, hakikaten çok güzel olur. Kültür Bakanlığı mani olurmuş. Belediye oraya da bir yazı yazdı. Bizim için hiç mahsur yoktur. Yapılsın daha güzel. Dediler, oraya da bir cami yaptırmak için yeri satın aldı. Buraya cami yapılacak. Sizlere tabii bu parayı istemiyorum. Çünkü yaz günü başlayacak. Elinize bir para geçtiği zaman bu Müslü Efendi'ye, bizim Müslü Efendi'ye, zakirlere oranın bankanın hesabını hem gülgen hem mark olaraktan hesap açtırdık. Azar azar yatırır da hem burayı ihya edersiniz hem de orayı ihya etmiş olursunuz inşallah. Her iki tarafa da yardım etmeniz için Allah size paranıza bereket versin, hayırlı ömürler versin, hayırlı rüyalar versin. Muhammed Mustafa'yı hem bu dünyada hem de ahirette severek onunla cennetiyle, cemaliyle bizleri beraber eylesin inşallah. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Amin. Soracağınız bir şeyler varsa da sorun. Gittikten sonra vay şunu sorsaydı, vay bunu sorsaydı falan demeyin. Var bizim arkadaşlar yazmış sana bildiler mi? He. Eğer kendileriniz yaptırırsanız ne verirsen elinle, o gider seninle. Üstadımıza bir gün şey götürdük, kurban parası, şu arkadaş, şu arkadaş, şu arkadaş. He, Nevşehir için kurban parası deyince evladım isimlerini söyle de onların isimlerini de duacı olalım. Efendim falan şu kadar verdi, falan şu kadar verdi, falan şu kadar verdi. Babaya hiç olmazsa anneyle babaya kurbanı bizim Nevşehirler namına kessin de dua etsin. İşte bir tane de Resulullah Efendimiz için kesilecek. Onu da burada keser dağıtırsınız dedim. Gözümden şipir şipir damlamaya başladı. Allah razı olsun evladım dedi. Bir geliri de yoktu mübarek zatın. Dedi Allah'ın o sevabı yine sizlere versin. Kağıdı yazdı isimleri. Ne yapacağım? Namazdan sonra da şahsi dua edeceğim. Turuncu şahsi bankaya götürürsünüz. Cari hesabınız ne yapar? Şahsi olur. Topluca bir arkadaşlara verirsiniz. O da olur ama toplu verdiğinizde bu memlekette koruyor. Luppadan yutan olmuyor. Kurlak gibi örtmeyle, tembel tembel yatmayla, helal haram, lup lup yutmayla cennet cemal olur mu? Çok gezdiği için bakıyor böyle cami parası toplayıp da başka yere aktaranlar var. Ama onlardan da hiç hayırlarını görmedik.
Allah-u Teala ölüm kaza veriyor, en sevdiği evladını alıyor, avradını alıyor, kendini canını alıyor, avradıyla apartmanını da başka adam yiyor, içiyor da ondan zevk sefa yapıyor. Bunu gördük biz. Bu cami parasını hile yapanları Allah-u Teala iflah etmiyor. Bunun için herkes kendine şek şüphe gelmeden de ne yaparsınız? Yardımcı olursunuz. İnandığınız bir kardeşe sen de beraber götürün ki götür yatırın şek şüphe olmasın. Çok adamlar geldi memlekete, ben seyidim, evladı Resulüm diye adamları dolandırdı. Neymiş? Kur'an kursu yapıyorum diyor. Bir de telefonda hani dinlen diyor ya. Babacığım işte para gönder, Kur'an kursuna şu kadar demir lazım, şu kadar şu lazım, şu kadar şu lazım. Ben bakıyorum seyit, şeyh, müteberi, adam kendine para topluyor. İşte benim ümmetim üç şeyle helak olur. Birincisi para, ikincisi kadın, üçüncüsü de makam sevdasıyla olur. Allah bu helakı ümmeti Muhammed'in ihvanlarımıza vermesin. Kanaat versin. Onun hazinesinde bu paramıza bire yüz, bire 700, bire milyon, trilyon veriyorsun ne olur? Sonra cennetten de çok ister. Az istemem ha. Bizim eski hocalar vardı. Ya Rabbi ne olur ölüp yanıp yanıp da çıkanlardan eyle. Amin diyor. Ya Rabbi ne olur bu seccade kadar, şu namazlar kadar bize cennetten bir yer ayır. Amin diyor. Sonra anladı ki öyle cennet büyük ki şu dünyamız bütün yıldızlardan küçük olduğu halde bütün yıldızlar dünyamıza ait. Daha mütenahi gitmeyle baş olmaz. Ama cenneti daha fazla uzak. Oraya gidebilmek için bilim lazım. Bu da ne? İşte senin zikrullahı, hayır hasenatı seni jet gibi götürecek. Orada uçak da var, helikopter de var, taksi de var, taksilerin en güzelleri var. Her şey var, her şey aklınıza ne geliyorsa orada mevcut. Oraya kazananlardan gitsin bir de bol iste. Ya Rabbi benim de sarayım gayet güzel olsun ki hiç kimse de vurmasın. Niye verir ya? O gani, biz istemesini bilelim. Evladın da hayırlısını isteyelim, avradın da hayırlısını isteyelim, malın da hayırlısını isteyelim, ölümün hayırlısını isteyelim, hastalığın hayırlısını isteyelim. Her şeyin hayırlısını. Ya Rabbi ne olur? Muhammed'in yanında da bize bir köşk versen olmaz mı? Ben de gelen ihvanlarımızı, kardeşlerimizi davet etsem olmaz mı diyorsunuz? O da olur diyor. Sen samimi söylüyorum bir yapar. Çünkü sultan o, padişah o ya. Cennet onun, cennet onun. Bunun için çok dikkatli olalım inşallah. Allah niyetlerimize göre, amellerimize göre ihsan eylesin. Başka var mı soracağınız? Buyurun. Hayır, hayır inşallah.
Bana bir şey verecektim, o anda o
He.
Başka bir yolda sakalını biraz
He.
Yok vermem dedi.
Şimdi sakalından tel deyince birisi askerde İran semtine doğru orada askerlik yapıyormuş. Gelen anarşistlerden korkuyor. Tak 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 gece gündüz çocuk evham hastalığına korkuya uykuyla kaçırmış. Diyorlar ki rüyasında Abdullah Baba'yı sakalından bir tanesi de üzerinde taş diyorlar. Bir de ama babası var. Neyse telefon etti. Dükkana gelene geldik. Gittik. Selamünaleyküm, aleykümselam. Abdullah Efendi olur, sakalın telinde bir tane ver. Ne olacak dedi. Oğluma göndereceğim Halid'e. Halit var işte bizim oğlumuz yani. O. Ne olacak dedi. Çocuk böyle böyle korkmuş, telefonla gitti bir diğer mektubuna gönderecekti, ne yaparsın ya? Kardeşim sakalımın telinden herkese birisi kursa olur. Lan siz nereden çıkardınız böyle teli? Yok dedim, veremem. Bir üzüldü, bir üzüldü yazık ya, ben de umutlandıydım, verecek dünya o adamdan ne olur ki bir tane diyor. Lan bütün ihvanları bir tane bir tane bir tane kaşımız da gider, gözümüz de gider, saçımız da gider. Tıraşa gittik. Tabii sakalı dararken birkaç tane düştü. Onu aldım, defterin içerisine koydum. Geldim, al dedim, bak işimiz rast geldi. Kendiliğinden döküldü, ben yoldurmadım. Ha. Bir tane gönderdim de çocuğa gönderdim. Şimdi kardeş rüyada diyor, onu sana bir tane vereyim. Cibin defterinde dararken düştü. Olur, olur. Tabii tabii. İnşallah. Başka var mı soracaklarınız?
Yani diğer tarafta diyorlar yani. Temiz de maneviyat gerçekten gerek diyorlar.
Yok, maneviyat birdir.
Bilmiyor diyorlar.
Yok, o yalan söylüyor. Yok, yalan söylüyor. Maneviyat birdir demez. Canımızı koyduk bu yola. Maneviyat koy diyor. Kıyamazsan taktı cana, ırak dur girme meydana. Bu niyeden daha nice başlar kesili sorar mı? Başımızı koyduk, kaldı ki paramız. Olur mu? Yalnız Allah ve Resulünün yolunda olsun. Şimdi o adamlar şey demiyor da maneviyetli değil. Ben verdiğim zaman başkasına gidiyor, o alıyor, teber gidiyor. Para topluyor. Şeyde rastladım. Bursa'da İnegöl'e giderken adamın birisi tepenin başına cami yaptırmış.
Altında da petrol var. Gittik. Petrolcüye dedik işte namaz kılacaklar şu tepede camiye gidin dedi. Niye dedi tepede cami? Sorma Hacı Nebi dedi, bura kıymetlesin diye dedi, arsasını cami yaptırdı. Almanya, Hollanda, Belçika, şura bura hep gezdi. 20 seneden beri bu camiyi yaptırdı. Şimdi Bursa'ya ev yaptırdı, İstanbul'a ev yaptırdı. Falan yere ev, kimse de buna gelip de arsasını almadı. Cami de böyle kaldı. Böyleler de var. Bunu görünce adam ne yapsın? Manevi bilmiyor diyor, yalan söylüyor dedi. Verecek buna o adamlar kim olursa olsun Allah rızası için niyetini verdi mi? O Hacı Efendi de yine muradına ermemiş, ölmüş, mallardan veresiye kalmış. Orada da soracak. Benim için, rızam için oraya bir beyit yapılacaktı. Efendim, ibadet, taat yapılacaktı. Sen bu parayı niye böyle yaptın diye soracak. Bu da azab-ı elimle duçar olur. Allah bizlere göstermesin, helal rızıklar yemek nasip eylesin. Nefsimize bırakmasın.
Yardım ben
Amin. Amin.
Rüyamda rüyamda kalabalık bir topluluk oluyormuş. O topluluğun içine girdim. Münker Nekir'in sorularına cevap verilmek için orada dua olunacakmış. Tabutu da orada bulunmuş. Sorularına öğrenmek için uyanır uyanmaz cevap verecekler.
İyi, Allah'tan
Hepsini o kadar
iyi inşallah. Allah hayırlara tebdil etsin. Çünkü misafirlerimiz uykusuz. Bir de götürüp de evlere tahsil edeceğiz. Bak. Hadi ben misafir hemen araba başına. Yeter. Hep acele ediyor. İnsanlar tuz gibi olan da olur, biber gibi olan da olur, acı olan olur, tatlı olanlar da olur. Hepsini de hoş göreceğiz, selam vereceğiz. Toprak gibi olacağız, rahmet gibi, su gibi de cömert olacağız. Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat. Amin.